halinde değil. Oysa ölmesen otomatikle ama. Oy, Allah Elinde gördün al, al. <laughs> onun ne ola <laughs> <laughs> Boy, blad, Oy, pulu da atır bu orada. Qara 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 avtomobil idi. Sən ölmədin. Sititə söydüyürdü, <laughs> qaçdı da. Bunu <blad>, batırır <laughs> eladı. <laughs> Çək edirə sən <orasın> canım. <laughs> Bu <laughs> yok oldu içeriye kadar. Ay. Vay kara idi. Silah idi o iyi.